Hepinize selamlar. Ee, videonun başlığından da anlayacağınız üzere platform açıldı. Şimdi bu çok güzel bir haber. Çünkü uzun zamandır bekliyordunuz. Öncelikle ekip adına hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Çünkü ciddi anlamda bir talep vardı. Daima bir sorguladınız. Abi ne yaptın, ne ettin, ne durumda, aç artık, aç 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 diye. Hatta bazıları <laughs> yani baya baya bir yazdı. Ee, ilgi alaka için çok teşekkür ederiz. Fakat elimizden geldiğince hızlı davranmaya çalıştık. Ee, ve şu anda aslında platform açıldı. Platform şu anda açık. Discord'a katılabilirsiniz. Yani topluluğa artık katılabilirsiniz. Şimdi bu topluluğun olayı ne? Şimdi katılmadan önce bu videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu videoyu izledikten sonrasında katılmanız daha sağlıklı olacaktır. Çünkü içeriye girdiğiniz zaman ben biliyorum ki bu yaşanacak. Ben bunu daha önceden üç dört videoda da söyledim. Ee, arkadaşlar bu videonun, bu topluluğun amacı tamamen freelance'e başlayacak veya yurt dışında kariyer düşünen insanlar, işte toplantılarda nasıl davranılır, mülakatlarda neler yapılır, nasıl iş aranılır. Yani size aslında anlatılmayan, tamam mı? Ciddi anlamda sadece size kod tutorial anlatanlardan değil, size asıl önemli olan şeyi anlatmaya çalışacağız. Çünkü herkes zaten artık kod yazmayı biliyor fakat kimse nasıl kendini resmedeceğini, kimse marketingin nasıl yapacağını, kimse nasıl bir H R'la iletişime geçeceğini bilmiyor. Bizimse olayımız şu: freelance'deki kullandığımız teknikler aynı zamanda normal bir yurt dışındaki firmayla kontak kurmaya çalıştığınızda da aynı şey. Aralarında çok büyük bir fark yok. Aksine daha da e, iyi, daha fazla işe yarıyor. Çünkü yurt dışının mentalitesini ve yapısını biliyorsun. Bizim amacımızsa bir topluluk kurup kimisi kariyer amaçlı yurt dışında iş arayabilir, kimisi freelance amaçlı iş arayabilir, kimisi Türkiye'den iş arayabilir. Ama marketing, işte ne bileyim kişisel reklam, çarçurt bunları yapmayı bilmiyordur. Bunların hepsini anlatmaya çalışacağız. Ücreti on dolar aylık bir şekilde. Ha bu on dolar, e, şöyle söyleyeyim, hemen hemen, tamam mı? YouTube'da YouTube'daki olanları size anlatmayacağız. Anladın mı? Yani YouTube'dan bir video izledim. Ondan sonra he bu, ondan sonra gidip bu sana anlatmayacağım. Muhtemelen uzun zamandır takip ettiğim insanlar, uzun zamandır denediğim, uzun zamandır bir dünya denediğim stratejileri ve kendi üstümde ve ekipteki herkes de kendi üstünde denediği tecrübeleri, deneyimleri hepsini anlatacak. Yani bu şey bir şey değil. Python tutorial izleyip gelip size anlatmak, Udemy videosu, ne bileyim kurs, bootcamp falan açmak değil. Ciddi anlamda sen diyelim ki bir problem yaşadın. Ondan sonrasında zamanı gelecek, bunu oturacağız, birlikte bakacağız.
Mesela birinci ayın sonunda bakacağız. Neden iş alamadın? Herkesin değil ama üç beş kişinin profiline bakacağız. Ve herkese bir mantık oturtulmaya çalışacak. Yani size birebir hani şunu yapın bunu yapın değil, size bir mantık aşılanmaya çalışacak. Bilinçlendirilmeye çalışacak. Farkındalık yaratılmaya çalışacak. Bu topluluğun olayı bu. Şimdi şu şekilde bir de katılım şeyini göstereyim size. Şimdi sitemiz start freelance nokta co, com değil, co, C O sadece, M yok. Buraya geldiniz, tamam mı? Katılma kararı aldıktan sonrasında yapmanız gereken şey Discord topluluğumuza katılın diye bir buton var. Buraya erişim sağlaya tıklıyorsun. P T R aracılığıyla, tamam mı? on dolar karşılığı buradan giriş yapıyorsun. Ardından bir mail gelecek. Sana Discord katılım maili gelecek. Bu maili, e, her zaman kimin ne katıldığı mailleri zaten hepsini track ediyoruz. Kullanıcı user bilgilerini, aktivitelerini de track ediyoruz. Yani takip ediyoruz. Yani başka biriyle paylaşırsanız ondan sonrasında bir tane aldın, arkadaşınla paylaştın, ondan sonrasında ikiniz de ban yersin ve paran da boşuna gitmiş olur. Bunu buradan öncelikli olarak söylüyorum. Sonrasında abi ben bilmiyordum, işte abi yanlış oldu falan demeyin. Çünkü yani size gelen bir mailde gidip Discord katılım linki yanlışlıkla kimseye atmazsınız. Bunun bir amacı vardır. Bu amaçla yapacağınız için de bunun sonucu da banlanmak olacaktır. Ee, bu şekilde Platform açıldı. Hani artık katılabilirsiniz. Artık e, istediğimiz gibi toplantılar yapılacak. Haftanın iki günü, üç günü toplantı yapılacak. Bunların bazıları profil inceleme, strateji üzerine. İşte mesela diyelim ki, diyelim ki bir müşteriyle konuşuyorsun ve müşteri sıkıntılı bir müşteri. Bununla nasıl ondan sonrası konuşman gerektiğini sana biz anlatacağız. Ondan sonrasında müşteriye mesela ekstra nasıl hani mutlu edebilirsin, yeni şeyler sunabilirsin. Veya üç ay öncesiyle biriyle çalıştın. Adam çok iyi birisiydi. Proje de çok güzeldi. Çalışması da çok zevkliydi. Mesela o adama tekrar nasıl merhaba diyebilirsin? Anladın mı? Hani bak gel sana yeni bir proje yapayım nasıl diyebilirsin? Sadece Upwork değil, mesela Upwork profili açtın. Başka işte Fiverr'dır, freelancer nokta com'dur veya başka kendi siteni de açabilirsin. Bunları nasıl yapabilirsin? Hemen hemen hepsinin stratejisi üzerinde duracağız. Uzun soluklu bir yolculuk olacak. Bu yüzden ve en önemlisi, başta söylemeyi unuttum. İngilizceyi bu süreçte öğrenmeniz, geliştirmeniz, daha da iyi bir noktaya getirmeniz gerekiyor. Yani şimdi bunları ben söyledim ama İngilizce bilmiyorsan ve yurt dışından birileriyle çalışma hayalin varsa bunun sorumlusu biz olmayacağız. Çünkü adamla iletişim kuramayacaksın. Hani bu ba- basit mantık, yani basit matematik, iki artı iki eşittir dört olmayacak sende. Bu yüzden İngilizcenizi geliştirin. Ha, E, toplantı dışında da müşteri freelance bulabilirsiniz. Var. Ekipte şu anda Miraç var. Ondan sonrasında toplantısız bir şekilde işleri alıyor mesela. Şu anda yaklaşık dört bin dolar, beş bin dolar bandında total kazancı. Aylık değil. Total kazancı. Bilginiz olsun. A- aylık değil bak. Ee, ama toplantıya girmeniz önemli. İngilizce bilmeniz önemli. Yani bu Discord'a girdiğiniz anda biz sizi İngilizce bilen birisi olarak kabul ediyoruz. Veya bir iki ay boyunca sabırlı olup bizim stratejilerimizi falan anlayıp, mantığını anlayıp aynı zamanda da İngilizceyi arka tarafta geliştirmeniz gerekiyor. İngilizce bilmiyorsan ve gelip bana dersen ki abi ben üç aydır Discord'dayım, dediklerinin hiçbiri işe yaramadı. Muhtemelen Discord'dan atılabilirsin. Çünkü üç ayda İngilizceni geliştirmediysen. Bunun sebebi bu. Baştan söyleyeyim. Yani bu gruba girdiğiniz anda kimsenin tembel olmaması lazım. Herkesin ciddi anlamda chatten soru sorması, yazı yazması lazım. Elimizden geldiğince ondan sonrasında hepsine yetişmeye çalışacağım. Ki bunun için ben çoğu işi de bıraktım. Hani dünkü videoda da söyledim. Ciddi anlamda bazılarımız ek işlerini bırakmak zorunda kaldı. Yani bu riski aldık. Ee, o yüzden gelin freelance, yurt dışı, kişisel gelişim, çarçurt vesaire için ve aynı zamanda Discord'da birisi bir iş aldığı zaman vesaire falan bunları LinkedIn'de, YouTube'da short video halinde yayınlayacağız. Hani ciddi anlamda buraya gelen insan on dolar verdiği zaman on doların on katı karşılığında bir e, karşılık almasını sağlayacağız. Bu bazen maddi olabilir, bazen manevi olabilir. Bu fikir olabilir, strateji olabilir vesaire falan olabilir. Yani e, bu şekilde arkadaşlar. Sizleri aramızda görmek isteriz. Eğer katılmak isterseniz. Eğer aklınızda herhangi bir soru olur, şüphe olur, öğrenmek istediğiniz bir şey olur ondan sonrasında bana LinkedIn'den yazabilirsiniz. Yazın, şu konuda hakkında sorum var. İşte freelance uygun muyum? Yeni başlayanlar için videolar çekeceğiz. İşte üniversite öğrencisiyseniz sizler ayrı bir setup hazırlıyorum şu anda. Cidden ama üniversite öğrencilerine daha çok odaklanmaya çalışacağım bu süreçte. Ee, çünkü çoğu kişinin en büyük problemi abi deneyimim yok, hiçbir yerde çalışmadım, yapabilir miyim? Yapabilirsin. Net bir şekilde söylüyorum. Çünkü ben yaptım, hiçbir yerde çalışmadan yaptım. Yapılabilir. Bunu size kanıtlamaya çalışacağım. Sizi, sizin arkadaşlarınızdan örnekler bularak bunu yapmaya çalışacağım. Kendimden değil. O yüzden görüşmek üzere ilerleyen videolarda. Kendinize dikkat edin. Umutla kalın. Bay bay.